Deniz öğrenirse ne olacak?
Anne!
Bu bölümde tansiyon hiç olmadığı kadar yükseliyor. Bora'nın sahnelere dönüşüyle birlikte bütün dengeler alt üst oluyor. Herkes onun çoktan öldüğünü düşünürken yeniden ortaya çıkışı Alya'nın kalbini ve Cihan'ın aklını darmadağın ediyor. Alya uzun zamandır Cihan'a duyduğu aşkı içinde büyütüyordu. Fakat Bora'nın hayatta olması onun vicdanını derinden sarsıyor. Bir yanda geçmişin yaraları, diğer yanda Cihan'a olan sevgisi. Alya artık en zor seçimlerinden birini yapmak zorunda kalacak. Cihan ise her zamankinden daha büyük bir sınavda. Bora'yı gördükçe içindeki fırtına daha da büyüyor. Sadakat güç oyunlarını sürdürürken konağın içinde büyük hesaplaşmalar kapıda. Herkes kendi sırrını korumak, kendi çıkarını kollamak için mücadele ediyor. Bu bölümde sorularımız çok net. Alya, kalbinin sesini mi yoksa vicdanını mı dinleyecek? Cihan, Bora karşısında nasıl bir yol izleyecek? Sadakat'in sırları açığa çıktığında konakta kimler ayakta kalabilecek? Uzak Şehir her bölümde olduğu gibi bu defada bizleri ters köşe yapmaya hazırlanıyor.